Sağlık Bakanı Fahrettin Koca Konya'daydı. Bir dizi ziyaret gerçekleştiren Bakan Koca ilk olarak Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından Kulu'ya kazandırılan Acıkuyu Güneş Enerji Santrali'nin açılışına katıldı. Açılışta konuşan Cumhur İttifakı Kulu Belediye Başkan Adayı Abdurrahim Sertdemir, 31 Mart seçimlerinde belediye başkanlığına talip olduğunu belirterek Kulu'ya hizmet etmenin kendisi için onur olduğunu ifade etti.
Belediye başkanlığına talibim. Siz hemşerilerime hizmet etmek benim için şeref ve onurdur.
İlçeye kazandırılan yatırımlara değinen Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da Büyükşehir Belediyesi olarak göreve geldikleri günden bu yana ilçelerin eksiklerini tamamlamak için yoğun bir gayret içerisinde olduklarını vurguladı.
2019 yılında meydanlarda size 3 söz vermiştik. Altyapısı tamamlanmış ilçeler, Konya merkezdeki sosyal hayatın ilçelerde de yer alacağı tesisler, tarım ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın gelirlerinin arttırılmasıyla ilgili çabalar. Elhamdülillah bugün gelinen noktada sözlerimizi yerine getirmenin mutluluğunu ve huzurunu yaşıyoruz.
Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ise Kulu'nun tüm projelerini yakından takip ettiğini ifade ederek özellikle Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'ın Kulu'ya ve bölgeye yaptığı hizmetlerin inkar edilemeyeceğini vurgulayarak konuşmasına başladı.
14 Aralık'ta faaliyete geçen 20 dönüm üzerinde yapılmış olan güneş enerji santrali ve bununla birlikte elektrikli şarj istasyonu dahil olmak üzere yeni dönemde Kulu belediyemizin olacak.
Kulu'ya kazandırılan ve kazandırılacak yatırımlardan bahsederek konuşmasını sürdüren Bakan Koca, Kulu'yu bölgenin merkezi yapmalıyız ifadesini kullandı.
Kulu'yu bölgenin merkezi yapmalıyız. Her alanda öne çıkan bir Kulu olmalı. Bunun gayret ve çabası içinde olmalıyız. Bu vizyonla hareket ederek bölgeye bu dönemde sizlerin aranızdan çıkan biri olarak ben elimden geleni yapma gayret ve çabası içindeyim.
Konuşmaların ardından Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan Kulu Acıkuyu Güneş Enerji Santrali'nin açılışı dualarla yapıldı.
Ya Allah, Bismillah.
Bakan Koca daha sonra 250 yataklı Kulu Bölge Devlet Hastanesi'nin açılış törenine katıldı.